Bu videomuzda sizleri Beşiktaş'ın bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan beş sezonunda Altay'la İzmir'de oynadığı unutulmaz bir maça götürmek istiyoruz. Christoph Daum yönetiminde emin adımlarla şampiyonluğa koşan siyah beyazlar ligin yirmi yedinci haftasında oynanan bu karşılaşmaya ikinci sıradaki Trabzonspor'un beş puan önünde lider çıkıyor. Ligde rahat bir konumda olan Raşit Çetiner yönetimindeki Altay ise onuncu sırada. yirmi dört Mart bin dokuz yüz doksan beş gününde İzmir Atatürk Stadı'na gidelim şimdi. Hakem İbrahim Aksoy'un yönettiği bu karşılaşmayı tüm detaylarıyla paylaşalım sizlerle.
Hangi takım tutuyorsunuz?
Beşiktaş'ı tutuyor.
Beşiktaş'sınız.
Evet.
Şu anda Beşiktaş uçakta.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Vallahi gayet güzel, her zamanki olduğumuz gibi. Mutluyuz.
Var.
Ağrım var. Şu anda bile ağrım var yani. Yani yürürken bile ağrıyor.
Geçmiş olsun. Ee, hep şanssızlıklarla başladı İzmir'de.
Bak.
Kaptanınız sakat oynayamıyor. Sizin de eliniz geçmiş olsun. Görebilir miyiz elinizi? Sizin sakat, siz oynamayacaksınız galiba bugün başkan.
Şey, hayır oynayamayacağım maalesef.
Siz oynamayacaksınız.
Benim yerimde <laughs> Bahattin oynayacak.
Şevket amca.
Siz
Şevket amca ilk on altıyı almadı beni.
Uçan halı olduğu söyleniyor.
Yani biz, biz öncelikle e, üzerinde kalalım diyor. En önemlisi o yani. Uçmadan önce üstüne çıkmamız lazım.
Beşiktaş'a yemek müziği çaldınız dün akşam.
Evet.
Fakat biraz fazla iştahlı çalmışsınız. Çok yemek yemişler. Ne diyorsunuz?
Öyle mi? <laughs> Eyvah, o zaman koşamayacaklar.
Deve boyunlarını aldık.
Niçin?
Kural öyleymiş.
Ne diyeceksin?
Kazanmak istiyoruz akın. İnşallah iyi bir maç olacak ve puan alan taraf biz oluruz.
Hadi hadi. Cüneyt! Cüneyt! Cüneyt!
Evet sevgili seyirciler, Atatürk Stadı'nda Beşiktaş'ta, Altay'da sahada ve Acun Ilıcalı'nın yanında Raşit Çetiner var.
Tamam abi, tamam, ben yanıyorum. Kusura bakma. Evet, Altay Teknik Direktörü Raşit Çetiner'le beraberiz. Sayın Çetiner, e, ligde durumunuz oldukça rahat. Karşınızda da lider Beşiktaş. Neler olabilir bugün?
Şimdi Beşiktaş'ın gücü belli.
Biz de son derece rahat oyunlar oynuyoruz. Onun için bugün güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Alt Beşiktaş'ın hedefleri bizi ilgilendirmiyor. Biz kendi hedeflerimize doğru ilerlemek istiyoruz.
Ama Trabzon takımı çok Beşiktaş'ın ensesinde. Burada Beşiktaş'ın kaybedeceği puan Trabzon'un yakınlaşması anlamına gelir. O açıdan Beşiktaş açısından çok zor geçeceğe benziyor. Stres açısından değerlendirirsek.
Evet, karşılaşma başladı sevgili seyirciler. Topun üstünden atlıyor. Sergen ortasını yapıyor. Ertuğrul kafayı vuruyor ve top ağlarda gol. Nefis bir kafa. Şanver öne çıkıyor. Onun üstünden Ertuğrul'un kafa vuruşunda top ağlara gidiyor. Karşılaşmanın altıncı dakikası. Görüntüde Şanver ve Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor deplasmanda. Orta hazırlığı. Mutlu dribling yapıyor. Mutlu. Mutlu yerden vuruyor. Ayak ve top ağlarda gol. Oktay topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş iki sıfır öne geçiyor. Ceza sahasına Atakan iki oyuncu arasından çıkamadı. Fludu şut pozisyonunda top ağlarda gol. Fludu sert vurdu ve topu ağlara gönderdi. Evet, Altay durumu iki bire getiren golü Nijeryalı Fludu ile yakaladı. Ve durum şimdi iki bir, karşılaşmanın kırk beşinci dakikası. Metin ceza sahasının kenarında ortasını yaptı. Gol pozisyonu ve top ağlarda gol. Şık bir kafa Sergen'den. Sergen kafayı vuruyor ve topu ağlara yollayarak skoru üç bire getiriyor. Arka tarafa doğru bir kafa boşta, şut pozisyonu, şut ve gol! Alpay sert vuruyor, topu ağlara gönderiyor ve Beşiktaş dördüncü golü buluyor. Golün sahibi Alpay. Beşiktaş dört, Altay bir. Evet, bir karşı atak çabuk başlayabilirse nefis bir pas ve Sergen gole gidiyor. Sergen beşinci gole gidiyor. Sergen kaleciyle karşı karşıya ve top ağlarda. Golün adı Sergen. Beşiktaş farkı dörde çıkartıyor. Beşiktaş skoru beş bir yapıyor.
Demek ki Cuma günü maç oynamanın hiçbir dezavantajı yok.
Atakan ve top ağlarda enteresan bir gol. Topa vuruş ve top doğrudan içeriye doğru gidiyor. Durum şu anda beş iki oluyor sevgili seyirciler. Maçın seksen beşinci dakikası. Ertuğrul topa geliyor. Sert vuruyor top ağlarda ve Beşiktaş altı iki önde Altay karşısında. Mehmet orta, bir kafa olmadı. Bir şut oldu. Beşiktaş durumu yedi ikiye getiren golü attı. Golün sahibi Sergen. Sergen hat-trick yapıyor. Topu yedinci defa ağlara gönderiyor ve dağılan Altay önünde Beşiktaş bir rekora gidiyor. Evet. Golün sahibi Sergen. Mehmet. Mehmet ortası Ali ve top ağlarda gol. Nefis bir gol daha. Bu sefer Büyük Ali, atmayan kalmadı neredeyse. Büyük Ali topun gelişine çok zor yerde vuruyor, ayağını koyuyor. Kaleci Şanver'in üstünden top ağlara gidiyor. Beşiktaş skoru sekiz iki yapıyor. Bir gol yağmuru, bir gol sağanağı. İzmir Atatürk Stadı'nda Beşiktaş sekiz iki önde. Hep bağıran Daum bu sefer şaşkın, bu sefer gülüyor. Beşiktaş Büyük Halil'in golüyle maçın seksen dokuzuncu dakikasında bu golüyle skoru sekiz iki yapıyor.
Gerçekten olağanüstü bir skor ve çok güzel goller.
Böyle bir şey bekliyor muydunuz Alpay?
Bekliyorduk, çok çalıştık çünkü abi.
Yavaş, heyecanlı.
Şiir yazdım, kaptanımıza verdim.
Okunmasını, Zannediyorum İbrahim Aksoy futbolun bir erkek oyunu olduğunu unuttu.
Okunmasını istiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün bugün Beşiktaş kravatım var, onu göstermek istiyorum diyor.
Şahıslar önemli değil, önemli olan takımın galibiyeti.
Mehmet, gözlerin doldu.
Ağlamak istiyorum.
Yani böyle bir, bu kadar farklı bir skor beklemiyorduk ama galip geleceğimizi bekliyorduk.
Kaçırdığım bir gol vardı Ali.
Evet, kaçırdığımız bir gol var. İşte öbürüyle eşitlemeye çalıştık.
Beşiktaş'ta olduğunuzu öğrendik.
Evet.
Beşiktaş taşıyorsunuz.
Evet.
Heyecanlı mısınız?
Evet, çok heyecanlıyım ve çok mutluyum sekiz iki gibi bir galibiyetten sonra.
Para, para, Deutschmark, çok güzel. <laughs> Hangi takım tutuyorsunuz?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Evet.
Peki skor için ne diyeceksiniz Beşiktaş'a?
Tebrik ettik ve yine tebrik ediyoruz. Bravo. Çok güzel.
Kaptan, Fenerbahçe'den tebrikler yağmaya başladı.
Sağ olsunlar. Kaptanımız çok iyi.
Altıncı golü kim attı?
Sergen. Mi? Ben. Penaltıdan ben attım.
Penaltıdan altıncı. Üçüncü golü kim attı?
Üçüncü golü Üçüncü golü Sergen attı. Sergen.
Tebrik ederim.
Doğru mu?
Yedinci golü kim attı?
Yedinci golü Sergen attı.
Dört.
Sergen.
Dört de Sergen.
Doğru mu?
Bilmiyorum.
Dört de Sergen.
Beş.
Ee, beş söyleyeyim. Beş Alpay.
Şu anda altta görüyorsunuz hangi golleri kimin attığını. Metinciğim. <laughs>
Ama Sergen'le şeyinki değişebilir. Alpay'ın
Bilmem, bilmem. Recep kimse bilemedi. Üçüncü gol kim attı? Bir tek soru.
Ya sorma ya, bana ne kardeşim ya?
bir tek Recep bilmiyorsun, numara yapma.
Ya biliyorum kardeşim. Sergen attı. Sergen.
Üçüncü golü.
Yok yok, dördüncü golü.
Vallahi billahi.
Dördüncü.
Bir tek sen bildin. Peki bir de altıncıyı bilirsen.
Altıncıyı bilmiyorum.
Benim altıncı gol.
Altıncı yüz markı ver ondan sonra.
<laughs> Recep vereceğim size altıncı golü söyle.
Hayır kardeşim, yüz markı ver.
Recep'ciğim altıncı golü
Sergen attı.
Vallahi Sergen attı.
Şu anda alt, alt yazıda görüyorsunuz kimin attığını. Recep de bilemedi. Peki Recep'ciğim sana bir şans daha tanıyayım. İkinci golü kim attı?
İkinci golü e, bakayım dur. Oktay.
Kim?
Oktay.
Yanlış.
Yalan söyleme, Oktay attı ikinci golü.
<laughs>
Dördüncü golü Alpay attı. Alpay atmış. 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 Bilmiyorum, ben başkalarının yalancısıyım. Alpay atmış diyorlar.
Beşinci golü kim attı?
Ertuğrul attı. Atıyorum ben şimdi. <laughs>
Altıncı golü kim attı?
Ben attım.
İzmir'de adeta gol şov yapan Christoph Daum'un öğrencileri bu galibiyetle rakiplerine de adeta gözdağı veriyordu. Kalan haftalarda hata yapmayan Beşiktaş sezon sonunda şampiyonluğa ulaşan taraf oluyordu.